Sinemasının. Türkiye'de yapılan sinemanın çok problemleri var. İşte başlangıcından günümüze kadar bu problemler süre gelmiş. Devlet belli bir müddet zarfında, belli bir zaman zarfında sinemaya çok da fazla ihtimam göstermemiş. Opera, bale vesaire gibi batı burjuva sanatları desteklenirken bir halk sanatı olan sinema, bunu Halit Refiğ'den, Metin Erksan'dan, Atıf Yılmazlar'dan yaptığım röportajlardan süzerek söylüyorum. Bu benim sözlerim değil. Türk sinemasının devletle muhatap olmuş ustaları, üstadları.
Hı hı.
Biri hayatta, Allah ömür versin, ikisi vefat etti. Onlardan süzerek söylüyorum. Ciddi sorunları olmuş Türk sinemasının. Türkiye'nin devletle Türk insanının sorunları olmuş. Demin de söylediğim gibi modern devlet doğası gereği e, tek sesli, tek bir ulus, tek bayrak, tek millet e, <clears throat> Avrupa'da doğduğu için böyle bir yapısı vardır. Türkiye Cumhuriyeti de bunu iktibas etmek zorunda kalmıştır. Osmanlı'dan beri süre gelen modernleşme e, çabamız böyle bir noktaya gelmiştir. Hatalarıyla almıştır, kusurlarıyla almıştır, iyi yönleriyle almıştır. Şimdi Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni eleştiriyoruz sinemasal anlamda, çeşitli etnisitelerin e, yaşadıkları sorunlar anlamında ama aynı şekilde bu şemsiyenin altında bugün bunu konuşabiliyorsak aynı devletin halkı ön plana getirmesi sayesinde bunu asla gözden çıkartmamak lazım. Devletçi olduğum için söylemiyorum bunu.
Hı hı.
Yani şu hukuku görmezden geldiğimiz zaman uzlaşma gerekiyorsa ya da kardeşçe barış içinde yaşamak gerekiyorsa bunu başaramayız. Bu devlet bir takım sıkıntılar yaratmış, insanlarla sert davranmış ama aynı devlet bugün bu modernleşmeyi sağlamış.
Bir dönüşüm de var.
Temeli, çünkü devletin bakış açısı, e, hedefini koyduğu yer tam demokratikleşme ve insanın müreffeh yaşaması, muasır medeniyetler seviyesinin üstüne çıkması.
kırk yıl önce böyle miydi abi?
Bak şimdi kırk yıl önce böyle meselesini tartışırsak bir tarih tartışmasına dönüşür. Ben özetle fikirlerimi söylüyorum. Şimdi arkadaşlarım diyorlar ki, e, daha doğrusu e, Kürtler zulüm gördüler. Canım, Türk komünistleri ve ülkücüler zulüm görmedi mi? Hapishanelerde inim inlemedi mi? Mustafa Pehlivanoğlu haksız yere asılmadı mı? Hayır, bunu onaylamak, devletin yaptığını onaylamak için söylemiyorum. Demek istediğim şu, yani Türkiye'de devlet zaman zaman çok yanlış bir biçimde, beceriksiz, kifayetsiz, efendime söyleyeyim, e, halkının ne olduğunu bilmeyen insanların yönetimine geçti. Kötü hükümetler oldu, ihtilaller oldu ki bu ihtilalleri mesela yirmi yedi Mayıs'ta başlatırlar.
Özellikle darbe dönemleri değil mi?
Öyle de değildir. bin yedi yüz seksen altı Abdülaziz'in tahttan indirilmesiyle yapılmıştır. İlk büyük darbe, modern darbe, milletin adı kullanılarak yapılmıştır. Bugüne kadar o korkunç gelenek devam etmiştir. Türkiye'deki insan yapısını, insan e, karakterini, e, toplumunun ne olduğunu bilmeyen ya da e, Batı kültürüne kendini çok fazla kaptırıp kendi toplumunu köylü, zavallı, ahmak gören Yani burada çok klişe bir ezber var. İşte Türk Kürdü lazım. Yani bunu sürekli tekrarlamanın manasını da anlamıyorum. Yani Türk toplumu, yani Türkiye'de yaşayan insanların tümünü kastediyorum. Bu insanların tamamı bazı devirlerde çok ciddi biçimde devlet tarafından cezalandırılmış. Ama aynı devlet, <clears throat> aynı ha o cezalandırmayı yapan insanların hakikaten yargılanması gerek. Hakikaten sigaya çekilmesi gerek. Çünkü insanlar başka bir millet yaratamazsınız. Milletiniz bu. Sokakta, cemiyette, otobüse binen insan, dolmuşa binen insan akşama kadar inanılmaz bir eziyet içerisinde çalışıp akşam pestil şeklinde, yani bu, bu bir sürü etnisite sorunlarından çok daha fazla rahatsız edici bir şeydir. Çünkü bu çözüldüğü zaman birçok şey çözülmüş olacak. Yani düşünebiliyor musunuz? İnsan alnının teriyle çalışıyor. Gani Bey bunu en çok bilen insanlardan biridir. Alnının teriyle çalışıyor. Çok üç otuz paraya, maaşa, günlüğe, ondan sonra akşam evine giderken pestil şeklinde tıkış tıkış otobüslerin içerisinde gidiyor. Şimdi bu, bu çok küçük bir sorun mu? Bu da çok büyük bir sorun. Sinemacıların buna da mutlaka el atması gerekiyor.
Ama şey çok önemli. Devletin halkına ya da devlet adına hareket ettiğini iddia eden kimi kişi ve kurumların halkına zulmettiği dönemler e, yanlarına kar kalmamalı
Yalnız
Kalmamalı.
diyorsunuz. Bunlar yargılanmalı.
Elbette kalmamalı. Elbette kalmamalı. Çünkü yirmi yedi, bakın şimdi şunu söyleyeceğim.
Bunların hesabı sorulmalı.
yirmi yedi Mayıs ihtilali ordu ihtilali gibi gösteriyor. Değildir efendim. Genelkurmay Başkanı Genelkurmay Başkanı yirmi yedi Mayıs ihtilalinde emekliye sevk edilmiştir. Tutuklanmıştır ihtilalciler tarafından. beş bin tane emir asker, iki yüz elliden fazla general emekliye sevk edilmiştir. Amerika'dan gelen paralarla. Şimdi nasıl ordunun bütününe e, şey yapacaksınız? Anlatabiliyor muyum? Yani bu ordu kelimesini kullanmamın sebeplerinden bir tanesi de işte nöbetçinin beklemesi e, esprisi. Orada çok gülümsedim. Olur tabii böyle şeyler. E, yani arkadaşların söylediği şeyleri direkt olarak onların kendi bağlamlarında değil de genelleme yaparaktan söylüyorum. Bu arada su içmem lazım.
unutmadan ben bir şey söylemek istiyorum. Ee, biz biraz evvel on iki Eylül evrenin askerleri dedim, rejimden bahsediyorum. Yani Saddam'ın askerleri. Biz yalnız sadece Kürtler zulüm görmedi demiyoruz. Gördü demiyoruz.
Hayır, şu ana kadar konuşmalardan.
Ha, hayır hayır ben mesela benim filmlerimde ben hep hep bunu anlattım.
Yani Türkiye'de böyle bir...
Yani sağ solu yok benim filmlerde. Benim filmlerimde mazlumlar var.
Evet. Tamam.
Saddam'ın askeri de öyleydi. Artı e, mesela ben tiyatro kökenliyim. Ben Yassıada'nın İzleri adlı bir piyesim vardı. Adnan Menderes'in e, nasıl hunharca yani katledildiğini, ben yani bunu benim arkadaşlarım da ben inanıyorum.
Hı. Evet. Tamam, bu dipnotu aldım Ganicim.
Onları da iyi tanıyorum.
Bu, bu, bu dipnotu aldım, kaydettim.
Onların objektiflerini biliyorum.
Evet.
Yani bizler yalnız, evet biz Kürt kökenliyiz.
Biz bu ülkenin vatandaşları, yönetmenleriz ve bizim filmlerimizde mazlumlar vardır.
Ya bu Kürt kökenli olmayan aklı selim bir tek insan zaten neden Kürt?
Hayır, ha.
Yani zenciye neden zencisin, niye Kürtsün, şusun busun diyemez.
Bakın biraz evvel biz dedik ki, biraz evvel biz, ha, biraz evvel biz dedik ki biz e, Türk kökenli yönetmenlerde de biz bunu istiyoruz.
Böyle bir şey yok yani. Böyle bir akıl yok. Ona itirazı olan ahmaktır zaten. Evet.
Yani e, inanın filmlerimizde bütün insanlar vardır. Yani bizim filmlerimiz ha sadece di, bütün diller aynı söyler zaten.
Evet. Evet.
Yani
Evet, benim benim korkum ya da korku ya kelimesini tam tersi ben burada şey olarak söyleyecektim. Şimdi bir de e, şeyimizin başlığı, programımızın başlığı Kürt sineması tehdit mi? Biliyorsun ben daha evvel telefonda bunu konuştum.
Geliştirdik onu ama.
Ha, değiştirdik tabii tabii.
Etnisiteler yani ayrıntılı bir bülteni var.
Etnisiteler, evet. Hayır ya başlangıçta buna itiraz etme.
Şeyi de önemsiyorum. Laz kültürüyle ilgili filmler, Gürcü kültürüyle ilgili filmler, Süryani kültürüyle ilgili belgeseller. Yani bu anlamda böyle Türkiye Türklerindir söyleminin dışında yeni dalga sinema hareketinin tümünü konuşuyoruz aslında burada.
Evet.
yani yani yani.
Evet.
Yalnızca Kürt kökenli yönetmenlerin filmleri değil.
Şimdi şimdi o sloganları falan her şeyi bir tarafa bırakalım. Bir, bir kere Türkiye'de e, bir takım insanların ciddi bir biçimde e, yabancı etkisiyle, N G O'lar vasıtasıyla ciddi bir ırkçı Kürt hareketi yaptığını biliyoruz. Bizi rahatsız eden, sıkıntıya sokan, milli bütünlüğümüzü bozacağı konusunda endişeye sevk eden şey budur. E, etnisitenin bir toplumun etnisite sayılması için yüzde otuz beşi bulması lazım. Türkiye'deki Kürt nüfusu bunu bulmuyor. Artı bulsa bile neden ikinci sınıf vatandaş olacaklar? Neden böyle bir sıkıntıya girecekler? Yani Kürt, şunu sorucu soracağım için söylüyorum. Biraz sonra tek tek sorular soracağım arkadaşlara. Türk, Türkiye'de yapılan, yaşayan Kürt vatandaşlarımızın yaptığı sinema bizim, soru bu, bir tanesi bu arkadaşlar. Bizim bin yıllık kardeşliğimizin yaşatması için mi yapılıyor? Asıl gaye o mudur? Dipteki, en derindeki, kalbimizdeki. Hemen cevap beklemiyorum yalnız. Yoksa bu bizi çözecek mi?
Önemli bir soru, evet.
Pardon bir saniye.
Kuşkusuz budur.
Ya aklınızda tutsun, onu şey yapacağım.
Hakikaten programımızın da ana fikri.
Hı.
Bu sinema bizim bağlarımızı mı güçlendirecek yoksa bizi çözecek mi?
Anlatabildim mi? Ama bir dakika Muratçığım, şimdi eğer bu eğer bu soruya cevap verirlerse,
Hayır hayır.
Altyazı olarak girmesi için istiyorum bunu.
aha anladım.
Hayır, bizi e, bağlı, bağlayacak bizim sinemamız bunu gösteriyor.
Evet.
Ama maalesef bu soruyu asıl kimlere, maalesef şu an Türkiye'de sinema yapan, televizyon filmleri çeken ırkçılar var. Asıl asıl onlara bu soruyu yönetmek lazım.
Kim yapar anlayamadım.
Irk, ırkçı yönetmenlerimiz var şu an Türkiye'de, hem televizyon dünyamızda hem sinema dünyasında. Yani ben inanıyorum bu soruları zaman zaman onlara da yönelttiniz. Biz asla ve asla, ben iki arkadaşım da adına söylüyorum, biz asla zaten ırkçılığa karşıyız. Asla ırkçılık yapmadık. Biz Türk, Kürt, Laz, Çerkez, Alevi, Sünni, Hristiyan, Yahudi, putperest asla.
Evet. Bak.
Sinemamızda zaten yapıcı yönümüz bu.
Bak şimdi Gani Bey bir şey söyleyince onu da hatırladım. Türkiye'de bin dokuz yüz kırk dört Türkçülük olaylarını biliyorsunuz.
Bilirim, evet.
En önce böyle bir suç yok Türkiye Cumhuriyeti yasalarında.
Irkçılık deyince aklıma geldi. Şimdi devletin bakış açısını göstermek bakımından böyle zaman zaman krizler yaşamış bir şey. Böyle bir suç yok. Böyle bir suç tanımı yok. İnsanlar hapse atıldılar. Yıl, aylarca, yıllarca e, Turan Cit davası da suçlandılar.
Turancılar davası.
Hapislerde yaptılar. Karısını bir tarafa, kocasını bir tarafa tayinler ettiler. İşte bir takım zulümler gördüler. Yani sadece Türkiye'de artı artı Türkiye'de e, iki şey konusunda birazcık daha insaflı davranmak lazım. Şimdi önüne gelen e, birazcık yani Türk lafını söyleyen adam birdenbire ırkçı oluyor. Ama Lazım, Çerkezim, Kürdüm, efendim söyleyeyim Azeriyim ve pardon Arap'ım, Çeçenim falan.
Hayır hayır ben Türk'üm. Ben Kürt olduğum kadar Türk'üm asla.
Hayır, bir dakika, bir dakika. Hayır hayır bir dakika.
Yani her Türk ırkçı değildir, öyle bir şey demiyoruz.
Şimdi bu, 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 bu bağlamdan kurtulmak lazım.
Ama ırkçılık yapanlar var. Yani Türk başka, ırkçı olmak başka.
Yani Türk yahut da Kürt e, bu bağlamlardan kurtulmak lazım.
Öyle bir şey olur mu?
Deminki sorumu sonra cevaplandırmak üzere yeni, yeniden tekrarlıyorum. E, Türkiye'de yapılan bu Kürt sineması diye tabir ettiğiniz sinema bizim bin yıllık kardeşliğimizi, e, beraber yaşamışlığımızı na hizmet edecek mi? Çünkü sanat bir özgürlük alanıdır. Sinema da bu alanlardan bir tanesidir.
Hı hı.
Ben şunu söylemek, söyleyerek başlamak istiyordum. Yarım kaldığı için insanın insicamı dağılıyor. Şimdi sanat bir özgürlük alanı olduğu için her şeyi söyleyebilirsiniz.
Evet.
Amerika Birleşik Devletleri bu Hustler dergisinin sahibi Larry Flynt galiba değil mi? Onun hı hı. hikayesini anlatan bir film izledik hepimiz.
Evet.
Adam dergisi